Ben Mehmet Fehmi Sevil, Adıyaman İl Müftü Vekiliyim. Kurban Allah'a yaklaşma vesilesiyle müminlerin, Müslümanların belli şartları taşıyan hayvanları usulünce belli bir vakitte kesmeleridir. Kurban Bayramı malumunuz yaklaştı, 12 gün kaldı. Kurban ibadeti, bildiğimiz manada kurban ibadeti Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dan bizlere tevarüs etmiş olan bir ibadet çeşidi. Malumunuz Kur'an'da Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Hazreti İsmail Aleyhisselam'ı Allah'a kurban etmesi hadisesinden bahseder. Hazreti İbrahim Aleyhisselam vahiy alınca Hazreti İsmail Aleyhisselam'a durumu anlatır. O da babacığım emrolunduğun şeyi yap dedikten sonra her ikisi de Allah'a bir hakkın teslim olunca melek Cebrail koçu getirir. İbrahim Aleyhisselam'a onun vaadini yerine getirdiğini, oğlunun yerine bunu kurban etmesi gerektiğini ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisine peygamberlik verildikten sonra Medine'ye hicret edince Hicri 2. seneden itibaren Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban ibadetini her sene bizzat kendi eliyle ifa etmiş, kurbanı kesmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrünün sonuna kadar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hususta biz müminleri de teşvik eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten Hanefi mezhebi de kurbanda, kurban günlerinde, kurban bayramında kurban kesmeyi vacip olarak telakki eder. Özellikle Peygamber Efendimizin her sene kurbanı kesmiş olmasından dolayı, Resulullah Efendimizin tavsiyelerinden dolayı Hanefi mezhebi vacip olarak kabul ediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dediğimiz gibi teşvik ediyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kurban Bayramı günlerinde Allah katında en makbul olan şeyin kurban kesmek olduğunu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar. Hatta ilk kanla beraber kurban ibadetini yapanın günahlarının affedildiğini ifade eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendim tırnağıyla, boynuzuyla, her şeyiyle kurban ibadetini yapan kişi için sadaka olduğunu buyurur Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tabi burada sizlere şunu da hatırlatmış olalım. Kurban Bayramı yaklaşıyor, Arefe yaklaşıyor. Malumunuz yine Hanefi mezhebine göre Arefe günü sabah namazından itibaren teşrik tekbirlerini getirmek gerekiyor. Farz namazlardan sonra kişi isterse tek başına namaz kılsın, isterse cemaatle kılsın, kadın erkek fark etmiyor.
Yolcu olması, mukim olması fark etmiyor. Farz namazlardan sonra Arafe günü sabah namazından itibaren teşrik tekbirlerinin getirilmesi gerekiyor. Ta ki Kurban Bayramı 4. günü ikindi namazı da dahil olmak üzere bu teşrik tekbirlerinin ifa edilmesi gerekiyor. Bir kurban da vekaletle kurban da caizdir. Bugün Diyanet İşleri Başkanlığımız Türkiye Diyanet Vakfımızla beraber vekaletle kurban organizasyonunu tertip etmekte, hem yurt içinde hem de yurt dışında. Diyanet İşleri Başkanlığımız bu sene yurt içi vekaletle kurban ücretini 11.750 TL, yurt dışı kurban bedelini de 4.750 TL olarak belirledi Türkiye Diyanet Vakfımız. Tabii geçen sene yaklaşık 745.000 kurban hissesi kurban bizim Türkiye Diyanet Vakfımızda vatandaşımız tarafından verildi. Bu verilen kurbanlar yaklaşık 35 milyon insana ulaştırıldı. Bizim yine sizlerden talebimiz bu organizasyona destek vermeniz. Adıyaman'ımızdaki, Türkiye'mizdeki halkımızdan Allah razı olsun, yine destekleri devam etmekte. Şu anda biz vekaletle kurban organizasyonuna bütün halkımızın iştirakini bekliyoruz. Tabii dediğimiz gibi Kurban Bayramı geliyor. Kurban Bayramı vesilesiyle inşallah kurbanlarımızı keseceğiz. Kurbanları keserken hayvana eziyet etmemeye gayret edelim. Alacağımız hayvan bu bir ibadettir. En iyisini Allah'a adamaya çalışıyoruz. En iyisini alalım gücümüzün yettiğince en iyisini inşallah ibadet yapmaya çalışalım. Çevre temizliğine dikkat edelim. Bu itibarla şimdiden Kurban bayramlarınızı tebrik ediyorum. Şimdi tabii kurban olacak hayvanlar, küçükbaş hayvanlar, efendim koyun, keçi, büyükbaş hayvanlar, işte buna sığır, deve giriyor. Küçükbaş hayvanlarda bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor koyun ve keçide. Koyunun bir istisnası var. Koyun eğer 6 aylık ise ve anası görünümünde ise, 6 aylık ama anası görünümünde, yani büyükçe görünüyorsa bu da kurban edilebiliyor. Bunun haricinde dediğimiz gibi normalde koyun, keçinin bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Sığır cinsinin ise 2 yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Deve cinsi tabii bu toplumumuzda pek yapılmıyor ama yine de 5 yaşını doldurmuş olması gerektiğini bizler ifa edelim. Alacağımız hayvanların hastalıklı olmaması gerekiyor. Semiz olması gerekiyor. Efendim kötürüm olmaması gerekmekte. Çünkü bu bir ibadettir. Alacağımız hayvanın değerini düşecek bir noksanının, eksiğinin olmaması gerekmektedir ki inşallah ibadetlerimiz inşallah Allah katında makbul olan ibadetler olsun. Hayvanı keserken de Bu bir ibadettir. Mümin merhametli olmalıdır, merhametlidir. Hayvana da merhamet etmek gerekiyor. Usulünce hayvana eziyet etmeden, işkence etmeden inşallah bizler ibadetimizi ifa edelim. Kurbanımızı efendim yerine getirelim. Kurbanını keserken de kestikten sonra da biz çevre temizliğine dikkat edelim. Kurbanımızı kestikten sonra da inşallah bunu üçe ayıralım. Bir hissesini kendimize, ailemize, bir hissesini inşallah fakirleri unutmayalım, fakirlere çıkaralım. Bir hissesini de inşallah eş, dost, akrabaya inşallah dağıtmayı ihmal etmeyelim. Tabi hac ibadeti İslam'ın 5 temel esasından birisidir. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Estaizu billah وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنْ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلَ. Yani Allah'ın kullar üzerindeki hakkıdır güç yetiren kişilerin hac etmeleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadis-i şerifte İslam 5 temel üzerine bina edilmiştir buyuruyor. O 5 temel esastan birisinin de hac ibadeti olduğunu ifade ediyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün bu tarih itibariyle hacılarımız şu an hacdalar, hac topraklarındalar. Hacılar buradan memleketimizden o hac ibadetinin ifa edildiği Mekke, Medine'ye gittikleri zaman Medine'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret ederler. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mescid-i Nebevisini ziyaret ederler. Ravzasında 2 rekat namaz kılmak için gayret ederler. Mekke'ye gittikleri zaman Beytullah'ı tavaf ederler. Beytullah'a yüz sürmek için gayret ederler. Tabi hacılar Arefe günü Arafat vakfesini yapacaklar. Arafat vakfesi haccın olmazsa olmaz rükünlerindendir. O vakfeyi yaptıktan sonra Arefe günü oradan inşallah Müzdelife'ye intikal edecekler. Müzdelife'den Mina'ya şeytan taşlamaya geçecekler. Şeytan taşlamadan sonra inşallah hacılarımızın ümit ediyoruz ki sağ salim inşallah selametle otellerine geçerler. Hacılar peşi sıra da ziyaret tavafını yaptıkları zaman artık hacı adayı hacı olarak ifade ediliyor. Bizim temennimiz, dileğimiz buradan memleketimizden hacca giden kardeşlerimizin sağ salim bir şekilde memleketlerine dönmeleri, hacca gidemeyen kardeşlerimizin de inşallah bir an önce o mübarek topraklarını görmelerini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Şimdiden bütün hacılarımızın hacılarının makbul olmasını, bütün mümin dünyasının da Kurban Bayramı'nın mübarek olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.